Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar, Mafia Definitive Edition serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük ihtimal 3. bölüm olması lazım bu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var, ben bundan sonraki bölümü oynamıştım ama yapacak bir şey yok ki ekran kaydını almamışım arkadaşlar. O yüzden tekrar çekiyorum videoyu. Ekran kaydını almıştım aslında da 3. dakikadan sonra kayıt gitmiş, mis gibi güzelim video gitti, yandı. Ekran kaydı gitmiş, ses kaydı ve kamera kaydı var da sadece beni izleyerek mafya olmuyor tabii yani. O yüzden baştan giriyorum videoya. Bu arada fark ettiğiniz üzere kamera kaydının, yani kamerayı arkadaşlar telefonumdan çekmeye başladım. Yani böyle çok daha iyi oldu gibi geliyor bana. Daha net videolar, bakın şöyle odaklamasına falan şöyle bak. Bunu yapmasam daha iyi. Çok geç artık. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan videoya giriyorum. Şimdi oyuna başlıyoruz. Has siktir ya, geçtim.
I get a drink here? Soon as you're ready.
Sure thing.
Neyse zaten oradaki konuşmayı bir önceki bölümün sonunda
Your pop
Kidding? Feels like we're packing this place up and moving it to the stands.
görmüştük değil mi? Aynen, yarış istiyordu. Ralph ile konuşacağız.
He likes to make sure I have something to drink when I
Tamam, yarışacaktık zaten, o yüzdendi. Geçebilirim yani o konuşmayı. Çok da uzun değildi.
5, 6.
Önemli bir konuşma da değildi.
Buonasera, Tom.
Şimdi buraları tabii oynadım, biliyorum.
5, 6.
Konuşalım Ralph'le.
Hey, Tommy. Big day coming up, right? You seen the race before?
Kind of hard to miss.
Ben gördüm, Tommy görmemiş olabilir, bilmiyorum.
Salieri isn't going to let Morello break his winning streak, huh?
No, sir. Gotta send him a message. So, tonight, we borrow his guy's motor from the track. My friend Bobby is a guard. For a little dough, he'll show you where it is, then look someplace else while you turn the key.
I like Bobby already.
Tamam.
Sure. Then there's this other guy, Lucas Bertone. You take the car to him down under the Giuliano Bridge.
Kabulüm.
He'll, you know, tune it a little. Make the race tomorrow more interesting.
Then I take the car straight back and Bobby can stop looking someplace else.
But you gotta be quick.
Evet.
But Bobby comes off shift at 1:30, and then the next guy, he's an ass.
O zaman hızlı olalım ha.
Oh, hey, if you need somewhere to keep your motor safe where no one can take them, feel free to use the garage. Carl will find you drive around clearing it out.
Tamam. Garaj da burası arkadaşlar. Bunu öğrenmiş oldum demin.
Thanks. Good to know.
Her neyse, ben bunu değil bunu sürmek istiyorum. Şöyle Enter'a basıp gireceğim bakalım. Bu araba çok güzel. Ben bu arabaya bayıldım. Demin sürdüm. Çok güzeldi. Çok zevkliydi. Çok hızlı çünkü arkadaşlar. Tam benlik. Hem kabrio hem kırmızı güzel. Corvette büyük ihtimal. Gerçek hayatta Corvette olması lazım. Oyunda ne olarak geçiyor bilmiyorum. Araba çok güzel. Oy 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 oy.
İyi, çarpmadım. Şöyle güzel bir hareketle önümüze bakalım. Yanlışlıkla oldu biraz bir tık ama olsun. Güzel oldu. Neyse. Basıyorum direkt gaza ben tabi. Çarpmayalım. O dönemlerde bile bu araba çok lüks. O yüzden biraz dikkat çekiyordur tabi. Uçmayalım da. Ama güzel arabanın tutunuşu falan. Ben az önceki direkt garaja girdiğimizdeki gördüğümüz siyah Amerikan vardı ya, onu da sürdüm.
You Bobby?
Yep. We can take your car to the garage. Place is empty.
O biraz daha yanlıyor.
Any friend of Ralphie's a friend of mine.
If you got the money, sure.
Öyle söyleyeyim. İstediğim para tabii. Para olmaz mı ya?
Tomorrow morning they start coming. Whole city. They smuggle in hooch.
Allah, bir çarpmayayım.
There's fighting.
Bir arkadayım.
I hate it.
Ah, come on. Name a better place to pick up a dame than this place this weekend.
Arkayı biraz sürttüm ama.
Don't get me started. Things I've seen.
Şimdi süreceğim arabayı görün arkadaşlar. Az siktir be.
Are you actually trying to give me whiplash?
Çok çok hızlı git.
Well done. You gave me whiplash.
Tamam tamam, olur olur, kabul.
This is it.
Haydi. Orası mıydı? Pardon pardon. Bakalım 4 numaralı garaj. Konuşamadım.
Here she is. 1929 Carrozzella C-Series. Best in class. It's a shame you gotta wreck it.
If they see this on the road, cops are gonna ask questions.
E tabi.
When they catch up, sure. Try to keep it one piece too, huh?
Yani yetişebilirlerse.
So, I gotta be back from Marcone by 1:30 before the next guy's shift.
Çünkü arkadaşlar birazdan göreceksiniz nasıl bir araba, nasıl bir araba.
Yeah, he's an ass.
I heard.
Pist arabası. Ve ben bir şey yapmayı unuttum. Hatta hemen yapayım onu. Şöyle ayarlara giriyorum arkadaşlar. Oyuna basıyorum. Zorluk klasikten kolaya alıyorum. Nedenini biraz sonra göreceksiniz. Şu arabayı götürüp getireyim ben bir. Nedenini söylemeyeceğim. Birazdan görürsünüz. Yalnız araba çok iyi, çok hızlı be. Allah. Çok da ölümcül. Çok da ölümcül, evet. Ölümcül olduğunu söylemeyi unutmuş olabilirim. Bu kötü oldu. Tekrar baştan son kontrol noktasını yükleyelim. Kamera böyle iyi oldu ya. Enter'a bastım. Bak kolaya alınca 4 dakika verdi. Az önce 2 dakika veriyordu.
Yani bana zaten 1,5 dakika bile yetiyor da. Neyse. Sürelim bakalım ya. İnşallah çarpmadan ölmeden gideceğim. Hayır hayır hayır. Aynı direğe tekrar giremem, hayır. Bir de şehir biraz karanlık ya sanki. Aydınlatma pek iyi olmamış şehirde. Şuradan gidelim. Araba çok hızlı. Öyle böyle değil. Kullanması çok zor. Gerçekten bayağı zor. Yapma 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 ya, oha. Bu arabayla onu da öyle yapmak.
Shit! Be alert for a race car out on the roads tonight.
Yetişebilir misiniz?
Did I hear that right?
Yollarda bir yarış arabası dedi de. Aha, karşıdan geliyor polis.
Yeah, he's been seen. Go get him, boys.
Ama zaten köprüden karşıya geçecektim.
Be advised, sounds like we lost the guy in Chinatown.
Buradan mı gidiyordum?
Keep looking.
Tamam. Tamam, izimizi kaybettirdik. Aynen köprüden şu şekil karşıya geçeceğim. Araba çok iyi be. Çok hızlı. Yarış arabası olduğu için tabii. Uy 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 uy, dönüşü kaçırdım. Hayır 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 hayır. O kadar hızlı ki.
All officers, search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrols.
Tamam. Arama da gitti peşimizden. Çok iyi. Araba bayağı iyi.
What was that? News coming in of a stolen car in North Park.
Uy. Bak direkt ihbar edilmişiz galiba. Yo, direkt ihbar edilmedik. Çünkü haberi olmayacak. Arabanın asıl sahibinin.
Tommy Angelo.
Lucas Bertone. Oh, ain't she a thing of beauty?
We don't have much time.
Yani aslında
Hey, I'm a fast worker. Sit tight.
araba o kadar da güzel bir imajı yok.
Hello, you.
Şahsen yollardaki, trafikteki diğer klasik arabalar çok daha güzel bence bu yarış arabasından ama
Okay, she's done.
Thanks, Lucas. I gotta get back before anyone catches on.
Go easy with her. She's gonna misbehave.
tamam. Ne yapacağını biliyorum ben.
Hey, tell Mr. Salieri I'm always available for this kind of work. I do stuff for a lot of people, but I always know where I stand with you guys.
Anladım.
Hot cars, getaways, anything for the right price.
Bu da bizim herhalde garajımız olacak.
I just hope Salieri's guy wins tomorrow.
Mekaniğimiz olacak.
For all our sakes.
Okay. Drive careful.
İnşallah inşallah. Burası sinematik hala. Şimdi verdim. Arkadaşlar şu üstteki gördüğünüz motor simgesi dolduğunda motor patlıyor. Gaza basarsam üst üste hiç elime çekmeden o zaman sıkıntı olacak. O yüzden arada bir elimi gazdan çekiyorum. Ve bunu süresini yetiştirmekte çok zorlanıyordum ben. Normal modda oynamıştım. En sonunda yetiştirdim. Süreyi yetiştirmekte sıkıntı yok ama şimdi biraz sonra bir yarış pistine gidelim. Ne olduğunu göreceksiniz gündüz olduğunda. Bak gördün mü bak unuttum, konuşurken unuttum. Motor dağıldı. Böyle oluyor işte üstteki ne denir ona, çizelge dolduğu zaman. Bar dolduğu zaman diyeyim.
Shit!
Yalnız.
Officers reporting a race car driving at speed through the city. Anyone else see this?
Yok yok, kimse görmedi, kimse görmedi, kimse görmedi. Ama bir basalım gaza gidelim de. Bu araba yarış bölümü bitene kadar ben kolay modda oynayacağım.
All officers, search is called off. Repeat, abandon search.
Evet, devriyelerine dönsünler.
Return to patrols.
Bizi boş versinler. Ama şu an araba
Holy sh... Officers reporting a race car driving at speed through the city.
kimse görmedi, yeter ya.
Anyone else see this?
Aynı şeyi söyleyip duruyorsunuz. Ne diyordum ya? Sağa sola kendi hareket ediyor arkadaşlar. Ben döndürmekte biraz zorlanıyorum. Bak mesela şu an dümdüz sürüyorum ya. Kendi sola gidiyor, görüyor musunuz? Kendi şeridinden taştı.
All officers, search is called off. Repeat, abandon search. Return to patrols.
Mesela biraz fazla sağa dönüyor. Hiç bastığım gibi değil yani. Bunu oynayanlar anlayacaktır. Neyse geldik. Sonunda vardık buraya. Pist bura ha. Nereye koyayım, içeri mi? İçeri. Bobby burada mıydı? Oh be.
Oh, you're back. Thank Christ.
Buradaymış evet.
Good to go. Drives like a jalopy.
Yani o kadar da külüstür değilim be.
Okay, let's get out of here. Big day tomorrow.
Aha, başlıyoruz.
Piste çıkardılar. Tabii karşı takımdan içeride adamımız var.
So Sam walks out of the bathroom, and I'm praying he's got a piece on him, because I'm not sure the bartender's going to hand over what he owes. And his two sons, they're inching closer. I can hear them cracking their knuckles. They're both 7 feet tall, built like brick shithouses.
2 metre boyunda bok çuvalı.
What were you carrying?
My dick.
<laughs>
That's right. This crazy bastard, he waltzes out of the bathroom, just starts pissing all over the joint.
Yani bir mizah anlayışı var en azından Paulie'nin.
<laughs>
Really? What, he didn't call the cops?
Nah, sometimes you just gotta make them think you're crazy.
Tom, you got a moment?
Garip bir adam ya.
No. Sure, Frank.
You've got a bit of a situation.
Ha, çağırdı bizi tabii.
Is the boss okay?
Oh yeah, it's nothing like that. Mikey Dunn, our driver, some of Morello's guys roughed him up pretty good last night. Broke his arm, broke his jaw, sent him to the hospital.
Jesus.
Yeah, tough luck for Mikey.
Allah.
Anyway, you're going to race for him.
Wait, what?
Arkadaşlar bu yüzden.
Tom, there's a half hour before the starting gun goes off, so this is not a discussion.
Frank, I don't...
The Don wants to win, but more importantly, he wants Morello to lose. And you are our best wheelman.
Evet öyleyim.
Otherwise, I'd be talking to someone else.
Doğru söylüyorsun.
Yeah. Okay, Frank.
Good.
Şimdi biz yarışacağız tabii.
Ralphie has the car gassed and ready. Get to the track right away.
Hazırız zaten, hazırız. Sıkıntı yok. Ama şu <laughs> Sam'le Paulie'nin bakışa baksana. Hiç onlar da beklemiyordu böyle bir şey. Ben de beklemiyordum ilk oynadığımda arkadaşlar.
From Europe, we got the hotshot favorite, Martin Lichtenberg, taking some time out of the International Series to compete with us today.
Avrupa'da favori yarışçımız burada diyor.
Got some news from the grid here. Lost Heaven local favorite Mikey Dunn is out. Replacing him is,
Tommy Angelo.
Tommy Angelo. Well, I'm sure you'll all join me in wishing him good luck.
Yep. Arkadaşlar biz yarışacağız gördüğünüz gibi.
They're lined up on the grid.
Ve ben neden kolay modu aldım onu da baştan söyleyeyim.
They're ready to start.
Çünkü ben bunu klasik modda oynadım.
They're off.
Ve inanılmaz zor arkadaşlar. Şu düzlük var ya, bir sonraki viraja kadar yarış başladıktan sonraki bu düzlükte bakın yine hala bayağı fark attılar ama yine de yetiştim.
Lichtenberg's in trouble. There's something up with his car. Lichtenberg is out. The favorite is out.
Bu düzlükte bile arkadaşlar bayağı bir
Who's going to survive the Lost Heaven Circuit's famous first turn? They're
Jesus!
fark açıyorlardı.
bunched up and I see some
Acayip zor, acayip iyilerdi.
You're kidding me!
mean business.
Bu arada ben bayağı bildiğini ezip geçtim.
There's more than today.
Şimdi zaten kolay modda oynadığım için birinci olacağım. Ama
Jesus!
Hope for a safe race today, folks.
eğer kolay modda oynamasaydım bayağı zorluyordu yarış. Bayağı bayağı zorluyordu. Kolay mod dışı maksimum 5.liği gördüm. En yükseğe çıkabildiğim nokta.
Oh, shit! What?
Ama
Race out wide. They all spell victory.
Bu şekilde birinci olabiliyorum. Gördüğünüz gibi dördüncüyüm. Biri de yarış dışı kaldı. Üçüncüyüm. Böyle yani. <laughs> Bakalım. Yalnız yarış yapması zevkliymiş bu oyunda.
Some drivers really starting to stretch out ahead now.
Siktir harbiden.
Tommy Angelo takes the lead.
Çok sert girdim içeriye. Kolay modda bile bakın bana çok yakınlar. Allah. Uçtum uçtum uçtum, unutmuşum o virajı.
Who's going to catch the leading driver, Tommy Angelo?
Tabi lan benim lider. Ne dedi okuyamadım tam olarak ama olsun. Şuradan dön. O zamanlarda pistler yalnız çok güzelmiş. Eski zamanlarda.
Are these the final podium places, or is it someone else's time to shine?
Gerçekte de böyle miydi hatırlamıyorum, bilmiyorum. Hatırlamıyorum ne, sanki o zamanlarda yaşadım. Bilmiyorum yani. Bu arada farkı açtım güzel ilk turdan. Çünkü kolay modda bile olsa bana çok rahat yetişiyorlar. Bu oyunun araba sürme mekaniği biraz garip.
The race leaders roar into the second lap.
Tabi lan kükürüyorum aslan gibi.
What a race today, folks. The driving's been incredible.
Aslan gibi detayı önemli çünkü dün yenildik. Yapacak bir şey yok. Neyse biz haftaya şampiyon olduğumuzda biz seviniriz.
Who needs Mikey Dunn? This guy is a fine replacement.
Onlar izler be. Ama Ali Koç'un yaptığı tepkiler falan, verdiği tepkiler, sonradan sahaya geliş falan yersizdi bence. Haklı durumdan haksız duruma düşüyorlar. Fenerbahçe'nin tarihinde bu çok var.
Angelo is still out in front. Can he hold on?
Küçük kulüp olunca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Buradan Fenerli arkadaşlar izliyorsa yapacak bir şey yok. Çok fazla yapacak bir şey yok dedim ama ağlamayın. Ağlamayın.
Anderson and Garcia are in second and third, waiting for a mistake from Angelo.
Şu virajı unutmadan şöyle düzgün döneyim. Çünkü uçuyor burada araba. Daha 3. tura girmemişim bile ya. Yarış biraz uzun.
Taylor, Anderson, Angelo, all still in the mix, with time still left to go.
Tabii klasik modda falan oynayınca bu kadar kolay olmuyor. O zaman çekişmeli olunca zevkli oluyor da o çekişme de bir yere kadar, çünkü bayağı bildiğin zorluyor oyun sizi.
With Lichtenberg no longer a contender, the front three are jostling for position.
Şöyle shift'e basarak zaten arkamı görebilirdim, doğru.
Burada mesela arkadaşlar bir önceki videoyu çekerken klasik modda oynadığım için bayağı bildiğin Ralph'e acayip bir şekilde sövüyordum. Senin yapacağın arabayı da seni de falan diye. Ama
It's a tight pack as they fight for first.
kolay moda alınca böyle olmuyor. Çünkü orada o az önceki geçtiğim ilk viraj var ya, yarış başladıktan sonraki düzlükteki ilk viraj. O virajda bayağı bildiğin sürekli spin atıp durdum. Araba çok kayıyordu.
Up close and personal with the pack leaders, this race is far from over.
Yine spin attırabilirdim ama şöyle uy, yalnız virajı alışa bakar mısın? Çok temiz döndüm ha. Şuradan uçayım mı bir de? Hadi bu sefer uçayım.
Newcomer Tommy Angelo is still out in front.
Tamam. Gerçi son şeyde de yapmasam iyi olurdu turda son düzlüğe gelirken de. Bir şey olmaz. Şurada birinciliği vermeyeyim yeter. Bir yarış daha yapmak istemiyorum. Yapma be, yapma be. Birinciliği gerçekten vermek istemiyorum. Çok korktum. Neyse kendi kendime heyecan yaratmış oldum. Bitirelim bakalım yarışı. Çok şükür bitti ya. Bizimkiler seviniyor. Sarah falan seviniyor tabii. Araba da sağlam araba ama. Ralph'in hakkını verelim.
Hey, Tommy!
<laughs>
There's our winner.
Hey, Tom, just want to thank you for stepping in like you did.
Ne sandın?
I had 6 months rent riding on that race. I'd be homeless now if not for you.
Rica ederim.
I just did what the Don asked, Lucas.
6 aylık kiran benden.
Well, you gotta let me find a way to repay.
Daha doğrusu 1 yıllık.
Stop by my garage when you get a chance. I might have a line on something that'll turn a buck for you.
Sure. Thanks.
I knew you wouldn't let us down, Tom. You made us all a lot of money today. And Morello's gonna be picking up pennies off the sidewalk for weeks.
Hey, what about the European?
Tabii lan. Ne sandın Salieri?
He's probably wearing cement boots by now, the poor bastard.
Ooh.
Here, you earned every dollar of this. Take your girl out somewhere nice.
Thanks, boss.
Kızım yok ki şu an.
Drink up, boys.
O zamanlarda var mıydı?
You got a girl, right? I don't want you blowing all that on booze and whores.
That race is really something, huh? Cheers.
Nah, but maybe I'll buy my mom a new coat.
Good boy. Go get yourself a drink.
Güzel olur evet. Salieri birinci olmamızı istiyordu ve olduk. Keyfi yerinde.
Congratulations, big hero.
Nah, I just got lucky's all.
Yani Sarah'la da aramız iyi olacak.
Well, I had my money on the other guys, so drinks are on you.
<laughs> Oh.
Pauli biraz sarhoş ya.
There. Now you're ready for the pictures.
Thanks.
And hey, when you're done celebrating, you might want to go find your buddy Paulie. He's so drunk, he's gonna get hit by a parked car.
Yeah, okay. I'll get him home safe.
Tamam, onu eve götüreyim ben. Sarah mutlu oldu birazcık ya. Biraz daha konuşalım mı ama?
Paulie and the rest of your pals have drunk through half my bar already. You found him yet?
That's all for another year, folks. Track will be open until 6.
Pist saat 6'ya kadar açık kalacak, lütfen ayrılın.
Please leave when requested.
Tamam. Tamam, ayrılırız istediğimizde de. Ben burada konuşmaları pek uzatmak istemiyorum ya. Ve unutmadan şöyle ayarlara gelelim. Oyuna basalım. Şu zorluğu da arkadaşlar zora değil klasiğe alayım. Çünkü oyun kolay olsun istemiyorum. Zorlandığım yerde kolaya alırım ama onun dışında biraz çekişmeli olsun oyun.
I've been asked by the LHPD to remind all racegoers that the sale and consumption of alcohol is strictly prohibited. An arrest will be made.
Tabi tabi.
Thank you.
This your first time at the track?
Ha, buradan değil de şuradandı Pauli.
Last year I heard the motors for my apartment.
Ben buraya oynadığım için biliyorum tabi.
Great race, champ. Before.
Bize övgü dolu sözler falan sarf ediyorlar. Buradan geçelim. Pauli şu arabanın arkasında.
I'd ask again that people please leave when requested and refrain from imbibing illicit substances.
Yeşil minibüsün, otobüsün.
Let's not make it like last year, folks.
Şarkı güzel. Bobby miydi bu? Kimdi ya? Vincenzo değil herhalde o. Bobby'ydi galiba. Onunla da konuşmayacağım. Direkt Pauli'ye geldim ben.
Cow says moo and the chicken says quack. What does the bird say?
I don't know, but the security guy back there says you gotta go home.
Değişik adam ya.
Guy's an asshole. You should show some respect.
Well, that's true, but I'm saying you gotta go home too before you resurface the pit lane.
Evet. Çok sarhoşsun Pauli.
Okay, then. I guess.
Çocuk çocuk hareketler bak.
Let's go, Jim.
Gerek yok bunlara Pauli'ye. Hadi gidelim hadi. Lan dur, ayakta duramıyorsun daha. Hadi. Bin arabaya. Ben süreceğim. Sen nereye geçiyorsun ya? Bin hadi. 4'ten mi kapıyordum radyoyu? Aynen.
You did real good today, Tommy, with the driving.
Şuradan direkt dalar geçerim ya.
I was right. I was right when I found you. You know what I said?
Ne dedin?
What did you say, Paulie?
<laughs> Sam de aynısını söylüyor.
I said, this guy can drive, Don Salieri. This is a guy who can drive.
Ne sandın be?
And here we are.
Here we are. Right here. That's where we are. You put me to shame, Tom.
Aynen öyle.
Look at you. Now you're even a some kind of race car driver.
Yani biraz öyle oldu
We all got our...
Doing real good since you joined the family, but you know you got it easy, right?
ama bunu sürekli de yapmayacak sanırım, değil mi Tommy?
Me and Sam, we keep the real stuff from you.
That right, huh?
You don't know what it's like.
Yalnız bayağı iyi sürüyorum ha ben de şimdi.
You get the call to see the Don and your mind's racing.
Baksana drift'e falan.
Done some bad shit, Tom.
Şuradan dönelim.
This ain't helping me, Tom.
Uy, fena girdik. Arabayı biraz hırpaladık.
Yeah, so... Done some bad shit, Tom.
Ne yaptın?
We're all in this together. I do what the Don asks when he asks it, just like you.
You're like me, you can't just shut it down. Blank it out like Sam does. Go home to whoever the hell he goes home to.
Ya sen neyden bahsediyorsun Pauli ya?
Paulie, you're drunk. You're gonna have to clam up for your own sakes.
Bence de Pauli sus artık be.
Yeah, you're right. You're right.
Gidelim bakalım, düz yol.
Tom, I want to get with the lady.
Hangi bayanla?
I'm not helping you with that today.
Take me to the ladies! Take me to the Blue Tropics.
Hangi kadınlara götüreyim seni Pauli?
I don't know. I ought to take you home.
Bir sus artık ya.
The bridge.
Getirdik eve.
Take the bridge over to the island.
Bu şekilde koysam çok daha havalı olurdu.
Take me to the ladies. Take me to those sweet patooties.
Ama koydurmadı.
I don't know.
Şöyle bırakayım.
Taking you home seems more classy.
Onu saya.
Home? Brought me home.
Evet, seni eve getirdim. Bir sus artık.
Maybe that's, yeah, a good idea. Yeah, well, okay, I'm gonna,
Sweet dreams, tough guy.
Oh be, hadi in artık hadi.
yeah, I don't feel so good.
Normal sarhoşsun, yeter be. Allah Allah. Bölüm tamamlandı. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben yeni bölüme geçmeden önce videonun burada sonuna geleyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayın da like atın siz yine. Ve aşağıdan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Zaten ücreti yok. Katıl butonu bende açık değil. Daha henüz o kadar abonem olmadığı için, o kadar izleyicim olmadığı için açılmıyor. Her neyse, bu kamera açısını da beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hep dediğim gibi takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.